Arkadaşlar herkese selamlar, saygılar. Ee, şu anki kuponumuz e, bu arkadaşlar. bir nokta elli bir akşamki kuponumuz, bilginiz olsun. Bugünkü e, ilk kasa kuponumuz e, bir nokta ondan maalesef yattı. bir buçuk üstünden geç gelen bir goldü. İkinci e, kuponumuz devam ediyor. Bilginiz olsun. En son olarak bir nokta elli bir olarak gene kasa kuponlarından bir e, kupon çıkarttım sizlere. Değerlendirme şansınız varsa değerlendirebilirsiniz. Tabii ki güvenimiz e, kuponumuza var arkadaşlar. Bilginiz olsun. E, bizler tarafından da yüklü girilmiş bir kupon. E, elimizden geldiğince biliyorsunuz sizlere yardımcı olmaya çalışıyoruz. Sizler de e, bizlere destek vermeyi unutmayın arkadaşlar. Bizler de aynı şekilde sizlerin desteğinize ihtiyacımız var. Telegram grubunda da müsait oldukça canlı bahis veriyorum. Birazdan tekrardan başlamayı düşünüyorum. Şimdilik hoşça kalın. Kalın sağlıcakla. Allah'a emanet.